Merhaba arkadaşlar, Eray Oynuyor'dan yeni bir bölüm hoş geldiniz. Bugün Minecraft Survival bölüm ikiyi oynuyorum ve çekiyorum. Ee, en son Minecraft Survival'da dediğim gibi Minecraft Survival'da ve şey Survival'da hata oluştu. Her neyse. O yüzden ben de işte yeniden başladım. Evi falan hemen yaptım. Yani elimden geldiğince çabuk yaptım. Ee, böyle bir şey oldu. Bu sefer daha büyük ve daha güzel yaptım. Bir de şey ee, sizi bekletmeyeyim diye hemen yaptım. Video dışında yaptım yani. Her neyse. Ee, biraz uzun sürdü. Özellikle koyun, koyun bulmak. Çok aşırı derecede uzun sürdü. Zaten şurada bir yerde şurada çöl var. Kum sorunu olmadı cam yapmak için. Bir de şey ee, sadece bu bölümde madene ineceğiz kısacası. Ben de öyle ara, video dışında madene indim. Ee, taş alet, taş alet ve edevat yaptım. Bir de şunu yaptım. Evet. Ha bu arada e, ben şu an crackli hesap kullanıyorum. Ha, o yüzden çok sık videolar çekmiyorum. Yazın e, yaza doğru hatta premium hesap alacağım. Ya, ya da daha yakın bir zamanda premium hesap alacağım. O zaman çok daha sık videolar gelecektir diye düşünüyorum. Her neyse. Bu bölümde madene ineceğiz ama ilk önce bu uyuyor. Bakın. Neyse uyusun bakalım. Ne kalktı. İnşallah barışçıldı. Ha değilmiş. Şşş. Yanıyorlar lan. Neyse. Şuralarda bir yerde maden vardı. Ben oradan almış şey yapmıştım. Bu taş aleti ve edevatları. Bir de ben buraya girdim. Sonradan aklıma geldi video durumu. Video çekimde atayım diye. Şurada bir demir bulmuştum. İşte onu aldım ama bir tane çıkmış. Yani daha fazlası vardır diye düşünüyordum. Hemen geri çekildim buradan. Yokmuş her neyse. Kömür sorunumuz var da neyse onu da hallederiz bu madende. Zaten kömürler çok sık çıkıyor ya. Demir. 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 Neyse. Allah'ıma gidiyordum ha. Yemin ediyorum aşağı atlıyordum. Ama bir şey olmadı. Bir de video dışında şu yemek yemekleri aldım. Neyse. Çok sıkı da bir maden değilmiş daha. Derken arkadan bir tane daha maden diyecek. Ben bir daha konuşmuyorum. Şöyle bir, bir tane daha alsak belki balımıza bir şey çıkar.
<clears throat> Yok. Bok çıktı. Bok çıktı. Burada da doğru düzgün bir şey bulamadık. Alt üstü iki tane demir, sekiz tane de kömür bulduk. Başka bir bok bulmadım. Aa bir dakika. Burada da bir bok. Aa şu, bak şurada demir varmış. Bir iki de tavanlar. Oo bir tane daha çıktı hani. Neyse. Dört olunca açtım yerim onu. Ben ne yapayım? Aa bir tane ağaç büyümüş bile. Ha bu arada hatırlatayım, şey yapıyorum ben. Buraları böyle e, ağaç fidanları diziyorum. Mesela ağaç şey olduğu zaman, lazım olduğu zaman, böyle tahta lazım olduğu zaman işte iyi olur. Şunu alayım. Şunu şuraya bırakayım. Şunu şuraya bırakayım. Bu bölüm madene geçecek dedim ama yani maden madene geçecek dedim. İşte her neyse. Bir şuraya böyle küçük bir maden açmıştım. İşte tahta aleti edevatları ondan yaptım. Gel hele gel gel. Al. Ağzına sıçtı. İşte taş aleti edevatları oradan yaptım ama görünüşe göre doğru düzgün maden bulamayacağız sanırım. Çünkü yakınlarda maden yok gibi. Ararız biz de. Ve İnşallah büyük bir ravin gibi bir yere denk geliriz de. Orada aşağı öyle lah diye atlar. Aslında şuradan neredeydi la orada? Ha şuralarda ben ha. Buradan devam etsem belki bir şeyler çıkabilir. Bok da çıkabilir. Bilmiyorum. Ne demir çıktı bak. İyi gidiyor geliyorum lan. Lan ne güzel. Oo burada. Burada daha fazla demir çıktı. Somurak somur somur somur. İyi ya. İyi bir demir bulduk falan. Bir kömür herhalde. Aynen kömürümüz az. Demirden şey kömürden çok demir bulduk lan. Aslında maden bulamazsak videoyu kısa keseceğim. Değişik değişik yerlere gidelim bakalım.
İnşallah yok. Maden var falan yok. Neyse. Haydi gidelim. Hele biraz açılacağım. Zaten eve spawn point çekmiştim önceden. Ee, şöyle biraz açılacağım. Yani maden falan bulmaya çalışacağım. Bulamazsam kısa geçeceğim videoyu. Şey sonra ararım zaten. Bunlar ne kadar şey. Dur hatta ben şu demirleri bırakayım ben. Şunlar, şunları da alayım. Şöyle bir tane hemen demir kılıç mı yapsam yoksa şey mi? Kazma mı? Çok değişik bir şey oldu şu an. Demir kılıç yapacağım ya, vazgeçtim. Ama ya da saklayayım ben ilk önce ya. Daha sonra hallederiz. Abi ben bunları bırakayım. Şunu şuraya. Şunu da şuraya. Şunu şuraya. Yani güzel oldu. Şuradaki ha, iki tane ağaç büyüdü da. Şu tarafa gideyim bir de. Olmazsa videoyu bitireceğim. İnşallah bir şey çıkar. Oo, adam iyi bir acıkmış. Oo, oo, oo. Şöyle güzel bir tane yerimiz var. Bakalım. Diyeceğim de e, bunun gelişi varsa gidişi yok diyecektim. Geri dönüşü yok. Aslında şöyle yapabilirim. <clears throat> Ama neyse çıktık. En iyisi ben burada bitireyim. Neyse arkadaşlar bu videoyu da burada bitirelim. En iyisi. Ya başka şansımız yok. Bok çıktı. Abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Her neyse işte. Çok kötü bir bitiş oldu. Neyse abone olmayı unutmayın.